Tamam, geldik, parkımızı yaptık. Bu şekilde kaldırıma uzak kaldık diyelim.
Evet.
Nasıl yaklaştırırız?
Sağa kırdım direksiyonu.
Evet, tam sağ.
Tam sağa kırdım şu an direksiyonu.
Tamam mı? Tam sağ. Evet. Gel.
Yarı debriyajda geri geliyor.
Yarım debriyaj, gaz kesinlikle yok. Gel. Gel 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 daha. Gel biraz daha. Şimdi bir dur. Bak dur bir dakika. Arka tampon kaldırımın üstüne çıkmış gibi değil mi?
Evet.
Bak bir üçgen kaldırımla bizim aracın tam o arka tamponun ucu birleşmiş bir üçgen oluştu, doğru mu? Bu üçgeni yakaladığın an artık tam sol yapıp arabanın önünü, yani arabanın burnunu toplayacağız.
Evet.
Kaldırımla da paralel olunca duralım.
Tam.
Evet. Tam sol yaptık. Gaz yok. Gel. Kaldırımla paralelliği yakaladığın zaman dur. Tamam. Yani daha da uzak kaldığını düşünürsen aynı işlemi bir kere daha yaparsın.